Size merhaba arkadaşlar. Bugün size önceki videomda Kral Şakir'in böyle böyle çikolatalı mısır gevreğini göstermiştim kareli. Önce de bir oyuncak çıkmıştı arkadaşlar yanımızda. Şimdi ben size önceki de dediğim, önceki videoda da dediğim videoda böyle Kral Şakir'li çikolata mix aldım böyle. Karışık meyveliymiş bu. Şimdi bunu beraber size, sizlerle açmış olacağız. Şu perdeyi açayım arkadaşlar. Arkadaşlar görünüyor mu? Görünmüyorsa kapatalım. Tamam, bu bize yeter. Arkadaşlar şimdi açacağız. Bakalım ne çıkacak. Açıyoruz. Bunu kapatalım. Açıyoruz. Açıyoruz arkadaşlar. Açtık arkadaşlar, bakalım. Hmm. Bisküvili. Hmm. Oha! Böyle bir oyuncağımız çıktı. Oley, benim en sevdiklerim çıktı. Hmm, güzel mi? Tamam arkadaşlar, bize bu çıktı. Bize bu çıktı arkadaşlar. Bu iki seti tamamlamış olduk. Daha bakalım neler çıkacak. Yiyoruz.
Arkadaşlar. Bakın bu da aynısı. İyi ki Necati'yi seçmişim ya. Bu arkadaşlar bunun içine gel dolduralım. Nerede ya dökeceğim. Hı. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Karanlık oldu. Dur. Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.